Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Ben Hicazi. Bugün dünyanın en riskli challenge'ını yapacağız. Ve bu soğuk havada kazanan kaybedeni hortumla ıslatacak. Ha ben de hortumla dövecek sandım bir an.
Yok lan, ıslatacak yani yeter.
<laughs> Ay ıslatacak da hani dövmek anlamına geliyor ya.
Tam o da olur.
Tam bu risk nasıl bir risk?
Hortumla.
Kardeşim burası Survivor diyormuşuz. Bak burada ne var? Platformumuz var, tamam mı? Yat Emre. Yat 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 yat. Beni çarmıha geriyorlar aga.
Bak.
He, şimdi bu yattı. Hay biraz daha aşağı gel. Çek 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 çek. Ha. Aga görüyorsunuz korumalık yok. İçi kum dolu bir bez. Ne yapıyoruz? 4 metre ileriye. Bir tane atış yapıyorum Emre.
Hayır dur, o çok uzak, çok uzak, çok acayip uzak.
Ha bir tane, hayır burayı iyi. Bak bak şimdi. 4 metre uzaktan bu kum dolu torbayı o delikten sokmaya çalışacağım. Deliğe sokan bir puan alıyor. Fakat bir kötü bir yanı var. Bu kötü yanı, affedersiniz avret mahallemizde. <laughs> Nasıl anlatayım bunu anlamadım. Orada koruma yok. Bak atıyorum geç.
Ya koy, ben çekindim, çekindim, çekindim.
Ya geç bir tane atayım ya, geç ya. Geç. Ya korkuyor ya Allah Allah, geç geç.
Alışıyorum öyle yaparak sen. Alışıyorsun.
Bana Allah Allah, sen ne yapsan trainingi? Bak biraz aşağı in, biraz aşağı in.
Tamam training böyle.
Elin korumacak bak. Elini koruma.
Hayır.
Koruma. Heh, girmedi. Girseydi puanı almıştım ben söyleyeyim. Ve şöyle bir şey var. 5 atış yapacağız. Hiza belli. Şu saksının orası dedin 4 metre. En fazla puanı toplayan bu soğuk havada hortumla ıslatacağız dedik. Yani burada kaybeden olmak istemezsin Hicazi. Kardeşim sen zaten doğuştan kaybedensin. Ya şimdi bak ben korkuyorum. Hani ben korkuyorum kendi açımdan ama Emre'nin korkacak bir şey yok. Neden yok? Tutmaz. Bu gelse de şeyine tutmaz. Ha. <laughs> Küçük.
Ne demekse hadi.
Bak bamya.
Bamya kendinin niki biliyorsunuz yani.
İlk kim? İlk kim başlıyor?
İlk ben başlayacağım.
Taş kağıt makas yapalım kardeşim.
Tamam hadi. Hadi koy onu.
Taş kağıt makas da iyiyimdir her zaman. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt Bir. İlk bende.
Buraya çamur yapmışsın ya.
Sil, bez var orada. Şimdi Hicazi'nin şansı yok. Benim ne kadar iyi atıcı olduğunu biliyorsunuz. Hem atarım hem tutarım. <laughs> Her şeyi de atarım biliyorsunuz. Bu bezi de kendi ellerimle, annişkomla diktiğim için mekaniğini biliyorum yani.
İyi mi bu?
Hazır mısın Hico?
Hazır mı? İyi mi bu? Yatıyorum.
Yat yat. Biraz aşağı in. İn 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 biraz eğil biraz in in in. İn.
O tamam lan. O sen ne yiyeceksin? Tamam.
Bir adım geri gel Emre, saksının hizasını geçme.
Sen de at. At.
Saksı geçmeyeyim tamam.
At. Bak hiç korumuyorum.
Ya hak diyormuşum atışlar. O atışlarda birinciyizdir biliyorsun.
At at at. At hadi.
Aha girdi girdi. <laughs> 1-0. 1-0.
Ah! Girdi.
Ah. 1'de 1. <laughs> Ah. Hadi geç geç hadi hadi ağlama.
Direkt buraya çarptı.
<laughs>
Ah! Top oynarken geliyor da hani o an tamam diyorsun, top sonuçta. Bu mantıksızlık yani. Hani bu niye? Niye getirtiyor?
Niye değil mi?
Niye? Niye?
Gel sana bir şey soracağım. Kısır tarifi verir misin Emre?
Vereyim.
Ne?
Hicazi'yi yatıracaksınız oraya. Bunu açacaksın, kısır tarifi.
<laughs> Bitti. Şimdi 1'de 1 yaptım.
Direkt 2'de 2 bende.
Çarptırarak yapıyorum sen.
Oğlum ben sana ne diyorum?
Hadi. Şimdi bak.
Atıcılık benim işim. He.
Ben korumuyorum ha bak. Sen de korumayacaksın.
Tamam. Tamam.
Ben korumadım bak.
Tamam. Korumuyorum diyor, eliyle cebinde. <laughs> Evet.
Hayır elim cebimde duruyor canım. Ha, tam böyle dursun.
Hadi koy koy, elini cebine koy. Ne olur ne olmaz kanka, sen yine de tut.
Hadi.
Bak kıpırdatmıyorum, görüyor musun?
Tamam.
Şu deliği tutturmak ne kadar zor olabilir?
Ama olsun, uzaktan hem zor hem de bir de nişan alıyorum senin oraya gelmesin diye.
He? Tamam at hadi.
2'de 1 mi?
2'de 1.
Dur biraz konsantre olacağım ya.
Oh.
3'te 1.
Oo, sıfır çizgisindeyim ben. Sen de öyle duracaksın.
Tamam duracağım, hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok, korumayacağım.
Korumak da yok. Koruma yok da yok. Bak sıfır çizgisindeyim ben. Şok!
Tam oturdu. Ver. Ne oldu lan, acıdı mı?
Uf.
Kusura bakma. Acıdı mı Hicazi? Kusura bakma kanka. Vallahi. Hiçbir şey oldu mu lan, doğru söyle.
Acı da kısır kaldık birader, Allah Allah. Kısır tarif verdik, kısır yap demedik.
E tabii ki kısırın tarifi.
Anasını satayım.
Geç hadi. 4'te 1.
Oğlum ben atamıyorum lan.
İlkinde zınk diye girdi.
Kaç kaç?
4'te 1. Şimdi 5. atıştayım.
Oh bacağıma geldi.
Birader baksana yastık gibi oturdu oraya.
Oo ben bir de deliğin üstündeyim birader. Vuran yere, vuran bana çarpıyor iniyor.
5'te 1 yok ya. Uzaktan değil, uzaktan değil. 5'te 1 yani. Anasını satayım.
<laughs> Şimdi bir şey konuşmak istiyorum. Emre iki kere beni kısır bırakmaya çalıştı. Tamam mı? Ama ben onu direkt kısır yapmaya oynayacağım. Bir kere delikten vurdu, o da beni çok diye vurdu.
Biraz daha in, biraz daha in. Oo.
Şimdi yarışma Emre için kolay bir yarışma. Neden kolay bir yarışma olacak? Aga bunu fırlatacağım. Denk gelmesi mümkün değil Emre'ye. <laughs> Ama bana yarattığı denk geldi. Ben direkt hepsini delikten şak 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 deliksiz sokacağım. Şu muydu? Şurası mıydı?
Kayıyorum ben ya. Ben de kayıyorum. İn biraz, in. İn, in, in.
İneyim vallahi ineyim.
İn. Hayır ben inme. Daha fazla inmedim mi? Bak bir.
Vallahi ineyim.
Aynı. Şu an eşit.
Tamam. Ben korumadım kardeşim. Ben hiç korumadım.
Tamam ben de bir şey yapmıyorum zaten.
Ya bu alttan tutuyor. Tutuyorsun kardeşim sen.
Lan tutmuyor, manyak mısın hadi.
Cebinden tutuyor bu. Ben atmıyorum.
Hadi at.
Atmıyorum hayır. O cebine elini çek.
Tam çektim yemin ederim bak.
Heh, tamam tutma. Ben hiç kıpırdamadım bile.
Tamam.
Kıpırdadım mı birader? Çat diye indi.
Kıpırdamadın. Sen çok güzel mumya gibi durdun.
Toplu atma, toplu atma.
Heh.
Dur bari şekil vereyim kanka, dur bir.
Hayır hayır. Oo kardeşim bu cebinden tutuyor, koruyor ya.
Vallahi bak bak. Korkusuzum gördün.
Bu atış sizler için.
Toplu üstüne kaydım he. Oh!
Bak kıpırdıyor ama. Aldım ama tamam süper aldım da kıpırdıyor ya.
Bacağıma geldi, bacağıma geldi.
Kıpırdama hayır.
Ellemedim, girdi mi?
Kaçta kaç?
Girdi tabii, girmez mi?
Girdi mi? Girdi.
2'de 1. Can, berabere kalırsak üçer atış daha olsun.
Emre. Öyle mi? İyi tamam o zaman. Tamam.
Oh!
<laughs>
Oh! Oğlum kolumu sakatladın lan.
Bakmadan atacağım lan.
O giriyor muydu?
Girmedi.
Girmedi.
Yakala. Giriyor muydu peki?
Gire yazdı.
Kaçta kaç?
Gire yazdı. 4'te 1.
4'te 1. Atıyorum. Allah. 5'te 1 mi?
5'te 1. Yani o zaman üçer de hayır sayılır sayılmaz.
Bu sayılmasın, bu sayılmasın.
Her atış her atış.
Berabere kaldınız.
Şu an berabere kaldık. Hicazi üçer atış daha aynı yerden.
Tamam o zaman ters atalım bunları.
Kazanana kadar ters.
Şöyle atalım.
Kazanana kadar.
Şöyle atalım. Kazanana kadar.
Tam öyle atalım kazanana kadar.
Tamam.
Bu eski futbol maçlarında altın gol vardı, hatırlıyor musunuz?
Ha değil mi? Aynen aynen. Onun gibi.
Altın gol gibi atan kazanır.
Altın gol. Atan kazanır mı?
Atan kazanır.
Hayır, o gümüş gol oluyor. Altın gol atınca bitiyor direkt. Bu gümüş gol.
Ha, bu da atınca bitiyor işte.
Salak işte atan kazanır diye.
Hayır, atınca bitmesin. Ben atınca tak diye bitecek mi?
Atınca bitmez. Bu gümüş gol.
Onun da 3 atışı var ya. Gümüş gol bu. Hızlı geldi.
Sen neden durmadan sakatlanıyorsun Hicazi?
Kardeşim büyük olmak kötü bir şey. <laughs> Hicaz bir dur bir. Bir dur bir. Gitmiş. Ses gelmiyor. Yok.
<laughs> Ses, seninki de ses mi?
<laughs> Ses yok.
Milletçe alkışlıyor bizimkiler.
Benimki trompet çalıyor, ben onu dinliyorum. Hadi be. Güzel attım ama değil mi?
Emre gülle gibi fırlatıyor birader.
Hayır, yemin ederim gülle gibi fırlatmıyorum. Şöyle yaptım.
Vallahi gülle gibi fırlatıyor.
Şöyle yapıyorum. Şöyle atıyorum. İleri doğru atmıyorum.
Hadi.
Bak geçen oyun birinci oldum. Bu oyunda birinci olmam lazım. Bütün karizmam yerlerde geziyor. 50 oyunu da kazandı. Bir oyun kazandım diye millet benimle dalga geçiyor. Emre abi gönüllerin birincisisin diyor herkes.
Tuttum, bir puan geldi mi bana şimdi?
<laughs> Al geldi. <laughs> Al geldi.
Bir puan geldi.
Nerede, burada mı atıyorsun?
Saksı hizası. Emre güneşin bol olsun kardeşim.
Sağ ol kardeşim benim. Güneşi gördüm ben bu açıdan. <laughs> Oo, ben buldum. Biraz daha hızlı sokacağım. Aha giriyor. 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 Soktum.
Oo!
Vallahi soktum. Vallahi soktum.
Bu şafaklar.
<laughs> Vallahi soktum, billahi soktum. Islatıyoruz mu şimdi Emre'yi?
Dur oğlum dur, gitti benim ıslatma.
<laughs> Kanka hani tutarlar ya lisede, ilkokulda tersten oku derler ya, onun gibi. Oku kardeşim İstiklal Marşımızı. <laughs> Tamam şimdi aga.
Oğlum yine kaybettim ya. Her şeyi, her yarışmada fix nasıl kaybederim?
<laughs> Ya, ben şimdi bak bir
Abi platformu da ben kendi ellerimle hazırladım ya.
platform mu? Tabii oğlum, platform baksana.
<laughs> Komünist.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Şimdi ıslatacağım ama ilk nereden başlayacağım ıslatmaya sence? Vurduğum yerden. Şu an ateşi çok büyük. Söndürelim o ateşi.
Orayı bir söndürmek gerekiyor.
Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor.
Ama alev alev de yanmıyor kardeşim.
Yanmayacağım, o kadar da değil yani.
<laughs> 4 yıldır yanmıyor. <laughs> 4 yıldır.
Fortumu getir bakayım. Ne oldu kanka karantina günlerinde? He? Karantina günlerinde ne oldu?
Yapacak bir şey yok. 2 hafta izole değil.
Quentin Tarantino.
2 hafta izole için.
Karantina, Quentin Tarantino. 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 Ne yapacağız şimdi Hicazi?
Git bakayım bir tarantula.
Emre sanırım bu hayata kaybetmeye gelmiş bir insansın. Her yarışmada kaybediyorsun.
Hayır, hayata değil. Hayata değil kanka. Hayatı kaybetmiyor. Bir tek yarışmada kaybediyorum. Yoksa kazanıyorum yani dışarıda. Ama Hicaz beni yeniyor nedense ya. Ben ondan daha aktifim, daha sportifim, daha aktifim. <laughs> O pasif, tövbe yarabbim, tövbe. Ama anlamıyorum. Sürekli yeniyor birader. Bu şansa patlıyor ya. Şansa ya, karambole patla gibi ya. Bir oyun vardı ya, karambole patla, karambole patla. Ne anlıyorlarsa ondan. Hani yok artı 9 falan da olay olay falan filan, geç bu işleri. Yenildik. Yapacak bir şey yok yani. Bu kaderim kısmetim benim herhalde. Hand of fate yani birader, yapacak bir şey yok. Emre'nin kaderinde yenilmek var. Ben bu dünyaya herhalde yenmek için gelmişim. Emre loser, ben winner'ım. Türkçesini söylemek gerekirse Emre kayıpçı. <laughs> Ben yenici. Aynı zamanda kaybeden yenen. Kardeşim bak, birazdan ne yapacağım biliyor musun? Suyu açacağım. Emre'yi güzelce ıslatacağım. Islattıktan sonra yukarı çıkaracağım. <laughs> Sonra bir de kuruturum onu <laughs> fön makinesiyle komple boydan boya. TikTokçılar! <laughs> Taktikçi!
Yazık burada kurbanlık koyun gibi bekliyor Emre de.
Oha bu fazla oldu lan, dur. Netflixçiler, bunlar size. Tamam yeter yeter yeter. Yeter. Ya tamam ya, tamam dedim.
Maşallah tertemiz olmuşsun Emre'cim.
Harbiden yıkandım. Hicaz beni arındırdı. Purç, arınma. Aa bu arada arınma gecesini çekebiliriz ha. Unutma.
Neyden arındırdım? Şak şak. Aa, arınma gecesi.
Tabii oğlum. Hayır söyleme, bunu söyleme.
Tabii.
Kimseye söyleme.
Tamam bunu sustuk.
Bak bunu burada söyledik. Çalan olursa hakkım haram olsun.
Evet. Evet, arınma gecesini biz çekeceğiz.
Bak kardeşim. Yenildim. <laughs> Tamam mı? Islattın.
Evet.
Daha ne yapayım? Ne yapayım? Bu patladı da. Buraya karambole patladı.
Ne patladı?
Daha ne yapayım? Anladın mı?
<laughs> Ne patladı?
Daha ne yapayım? Karambole patladı yani.
En son İstiklal Marşı okuyordu çocuk.
Harbiden kalktım İstiklal Marşı okudum lan, tersten tutuyor.
Oh, ne yapıyorsun gerizekalı?
Videomuzu beğendiyseniz böyle riskli, eğlenceli videoların da gelmesini istiyorsanız şeyimizi de kaybetmemizi <laughs> videomuza like atmayı ve buradan da kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.